Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz neredeyiz?
Geyikli'deyiz. Çanakkale Geyikli, Bozcaada'nın karşısında bir plajdayız.
Evet.
Saat gece 10 ve Derin plajdaki kumlarla oynuyor. Oyna bakalım Derin.
Tamam.
Nasıl bir duygu Derin kumlarla?
Çok güzel. Hem muhteşem bir duygu. Ayaklarını elektriklenebilirsin. Ayaklarını terlik şeklinde gömebilirsin. Mükemmel bir duygu.
Peki Derincim, süper bir şey. Bize Güneş şarkısını söyleyebilir misin?
Ama sadece hatırladığım kısımları.
Tabii ki hatırladığın kısmı ama şu araba...
Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır. İçimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek.
Başka fotosentez falan onları da
Böyle. Ama anne unuttum.
hatırladığın kadarıyla hani hidrojen, helyum bir şeyler söylüyordun.
Hidrojen, en çok hidrojen, helyum. Aman dikkat et. Bana çıplak göze bakma. Sadece bu kısmını hatırlıyorum. Diğer kısmı olmaz.
Derin.
Diğer kısmı olmaz.
Neden?
Şimdi size bir sihirbazlık yapacağım. Şimdi elim boş mu dolu mu?
Dolu.
Hayır, boştu.
Ama ya döktüysen elinden? Onu nasıl anlayacağım ben?
Hayır. Dökmedim.
Peki.
Ellerimin içi dolu mu boş mu?
Boş.
Evet.
Bildim. Derin, senin elbisenin arka...
Elimin içi dolu mu? Boş mu?
<laughs> Dolu.
<laughs> Sihirbazlık numaram güzel değil mi?
Aa. Derin bir şey.
Ama ben çok güzel video çekerek oyun oynamayı çok severim.
O surat ne öyle? Bir de Merkür'le ilgili bir şarkı vardı. Onu da söyle bakalım.
Merkür mü?
Mars, Mars. Benim adım Mars. Nasıldı?
Ben Mars. Güneş sistemindeki dördüncü gezegen. Ben Mars. Ben Mars. Bana derler kızıl gezegen. Uydu fırtınalarım var benim.
Karbondioksit doluyor.
Uzundur mevsimlerim. Ben Mars. Güneş sistemindeki dördüncü gezegen. Ben Mars. Bana derler kızıl gezegen. Bu kadar kızına böyle.
Peki şey, Jüpiter'le olan şarkıyı biliyor musun?
Ay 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 ay. Ama sadece arkadaşlara şunu öğretebilirim.
Söyle.
Bak, küçük kaya parçalarında uzayda ona asteroid diyorlar. Ama çok sıra sıra varsa asteroid kuşağı diyorlar.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun.
Baba sen azıcık konuştun. Bir kere konuştun. Hiç konuşmadın sen.
Evet. Az konuştum.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Peki Güneş sistemindeki en küçük gezegen hangisi?
Plüton.
Plüton ne diyor kendisine şarkısında? Ne gezegen diyorlar bana, ne bir şey diyorlar diyorlardı, değil mi?
Hı hı.
Bir gezegen diyorlar, bir değil diyorlar.
Tartışmalar sürer gider. Tartışmalar sürer gider. Sonra şu kısmını hatırlıyorum. Hadi söyle adımı. Plüton keşfetti beni. Clyde Tombaugh. Hadi söyle adımı. Plüton. Yaklaşma bana. Çok soğuğum. Bu kısmı.
Peki Satürn'ü biliyor musun?
Satır mı? Ama unuttum.
Satürn'le ilgili. Onun neleri vardı Satürn'ün?
Halka.
Halkaları var. Peki Ay'la ilgili bir şarkı var mı?
Oo, şu sese bakın.
Of, acayip şey toz oldu.
Hı hı.
Derin. Ay'la ilgili bir şarkı var mı?
Var.
Söyle.
Ama unuttum çünkü daha bir kere izledim.
Ha, bir kere izledin. Güneşi bir daha söyle ya. Belki tamamını hatırlarsın. Konsantre olursan. Konsantre olursan.
İçimizi ısıtır.
Ama ben çok
İçimizi.
İçimizi bizi aydınlatır, içimizi ısıtır.
istemiyorum.
O zaman
Güneş demek hayat demek. Güneş demek hayat demek.
of, her taraf kum oldu.
Oy oy oy.
Derincim artık şuraya otur. Bir yakından kumla nasıl oynuyorsun bir göreyim seni. Otur. Oturarak oyna artık hadi. Oyna bakalım.
Hay.
Hah.
Çukur kaz çukur.
Çukur kaz. Hı.
Kaz kaz kaz.
Evet, kazalım çukuru.
Sonra hazine gömelim.
Evet.
Baba hazine bular mısın?
Bulurum. Bak şu beyaz taş.
Hah, bu taş gibi.
Şu öndeki beyaz taş da olur.
Şu leke gibi.
Şu taş da olur.
Şu taşı al. Ha.
Şu beyaz taş gibi.
Evet, onu hazine yapabiliriz.
Hı hı. Hazineyi de göster.
Oho, hazinelerimiz orada.
Ve şu taş gibi.
Aa, o sigara izmariti. O hazine olamaz. O ancak bir çöp olabilir. At onu. Hazine değil o. Zararlı alışkanlık.
Ses. Aa, suyu boşa akıyor.
Şıpır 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 şıpır. Evet, su başı akıyor.
Su boşa.
Giderken kapatalım o suyu.
Şunu da atalım. Hadi gömelim.
Göm bakalım.
Göster.
Şuradan kalkayım. Hadi bakalım. Şurayı da kapatalım. Şurayı da kapatalım. Şurayı da. Hemen düzgünleştirelim. Çünkü konular öyle olur ya.
Hı hı.
Evet. Şimdi hazineyi bul bakalım.
Hazine nerede?
Nerede hazine? Hazineyi bulman lazım. Nerede?
Bir tanesi çıktı.
Burada.
Beyaz taş.
Buldun mu? Hazineyi buldun mu?
Beyaz taşı.
Göster bize.
Bir de beyaz taş.
Kameraya göster. Evet, hazinemiz o.
Bir de beyaz taş vardı.
Başka?
Oh.
Tamam. O da tamam.
Evet, o da otumuz hazine.
Beyaz taş.
Başka?
Beyaz taş.
Siyah taş.
Siyah taş.
Beyaz taş. İşte.
Beyaz taş.
Aa, tamam.
Öyle.
O zaman hadi arkadaşlara veda edelim.
Hayır, hayır ben veda etmeyi hiç sevmem.
Sonra.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza lütfen abone olun, tamam mı arkadaşlarımız? Sizleri çok seviyoruz.
Güle güle. Blink.